Ares'in bir hesap ekstresini alalım.
Evet abi.
Hareketler dedim. Daha önceki yapılan hareketleri bunlar. Altta da detaylarını görebiliyorum. Tamam mı? Dedim ki git bunun hesap ekstresini ver bana. Hesap ekstresi dediğim zaman burada da şöyle özel tasarım dersem kayıt yok diyecektir.
Olmadığı için kayıt yok.
Varsayılan tasarım dersem varsayılan üzerine getirir. Ya da kendimiz gidip yeni bir tane tasarım yapabiliriz.
Özel tasarım yapabiliriz.
Peki buraya gittik. Sildim bunları. Şunların rengi siyah rengi olsun dedim. Kendime göre dizayn ettim. Bunlar burada olsun falan dedim. Bu şekilde tasarımımı kaydediyorum. Dedim ki T bir diye kaydettim. Artık burada T bir diye bir tasarımım var benim. Hangi yazıcıyı kullanacaksam standartta bunu seçebilirim. Veya varsayılan da yapabilirim. Artık varsayılan ve özel tasarım olarak özel tasarımdan da yazdırabilirim. Varsayılan da kullanabilirim. Burada zaten ön izlemesi veya ön izlemeli de yazdırabiliriz.
Aynen doğru.
Bunları biliyoruz. Ve kapattık. Hesap ekstresi diyelim. Gene de bir hesap ekstremizi görebilirim şöyle. Şöyle gitti yazıcıya gönderdi. Var mıydı yazıcımız?
Vardı.
Var. Hangi yazıcı? H P bin yirmiye gönderdi. Ön izlemeli gönderelim. Ön izlememizi görelim. F iki dedim. Şöyle ön izlemesini gördüm. Artık bir tane satış var. Bu. Bir man var. Bir de detaylı hesap ekstremiz var bizim. Detaylı hesap ekstresinde de hangi tarihler arasını istiyorsam sorguladım ve yazdır dedim. Yine burada biz varsayılan ve ön izlemesiz
Ön izleme görelim mi?
ön izlemeyi görelim. Şöyle.
Hı. Tamam.
Ares satış var.
Faturanın, faturanın açıklamasıyla birlikte.
Sat, detay burada. Donmuş flambe yirmi iki bin, bir nokta otuz beş birim fiyat falan. Ondan sonra arkasından bir virman var. Arkadan bir gelen havale var. Hangi banka olduğunu gösteriyor. Satış var tekrar donmuş flambe. Donmuş biber birinci kalite diyor. Ve bu şekilde
Tamam.
detaylarını görüyorum. Detaylı ekstremiz. Bir de dövizli ekstremiz var. Döviz bazında takip edenler için sizin dövizli ekstra ihtiyacınız olmadığı için kullanmanıza gerek yok.
Yok.
Ama ihtiyacı olursa F on ikiden de dövizli ekstra alabilirsiniz.
Dövizle ekstra derken e, kuru girdiğimde T L'yi dövize mi çeviriyor bana?
Burada hangi dövizler varsa mesela bak şurada T L, T L, dolar, T L olarak işlem yapılmış. Mesela bir carinin hem döviz hem de T L olarak ve dolar olarak ayrı ayrı ekstrasını alabilirsiniz. Şöyle gösterelim burada. Mesela bu gitti. Atıyorum T L olan ekstrası. Gittik burada dedik ki dolar olanı sorgula. Yazdır dedim. Bu da dolar olan ekstrası. Yani bir kişinin üzerinde birden fazla döviz takibi yapabilirsiniz.